Muhabbetle selamlıyorum. Ahde vefanız, aşkınız ve sevdanız için her birinize teşekkür ediyorum. Bugün Adıyaman'da hem deprem konutlarının teslimini yapmak hem de Adıyaman halkına şükranlarımızı sunmak üzere bulunuyoruz. Biraz önce depremzedelerimizle bir araya gelerek inşası tamamlanan iki bin yedi yüz doksan sekiz konutun kurasını çektik. Teslimini yaptığımız deprem konutlarının hak sahibi kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Adıyaman'da yaklaşık otuz iki bin konutumuzun inşası şu an devam ediyor. İnşallah onları da tamamladıkça hak sahibi kardeşlerimize etap etap teslim edeceğiz. Hedefimiz iki ay içinde deprem bölgesi genelinde yetmiş beş bin konutun teslimini yapmaktır. Ardından da inşallah her ay on beş yirmi bin konut ve köy evini hak sahipleriyle buluşturacağız. Yıl sonuna kadar iki yüz bin konutu ve köy evini hak sahiplerine teslim edene kadar durmadan, dinlenmeden çalışacağız. Ardından bu sayıyı üç yüz seksen dokuz bine tamamlayacağız. Adıyamanlı kardeşlerimden bu konuda gönüllerini ferah tutmalarını özellikle rica ediyorum. Biz tutamayacağımız sözü vermeyiz. Söz verdiğimiz zaman da onu yerine getirmeden rahat etmeyiz. Adıyaman'ın bize, hükümetimize ve ittifakımıza olan inancını ve güvenini Allah'ın izniyle boşa çıkarmayacağız. Bu vesileyle bir kez daha altı Şubat depremlerinde Dar-ı Beka'ya irtihal eden kardeşlerimi rahmetle yad ediyorum. Adıyaman halkına Rabbimden başsağlığı ve sabrı cemil niyaz ediyorum. Mevla ülkemizi, milletimizi ve Adıyaman'ımızı her türlü afetten, felaketten muhafaza buyursun diyorum.
Sevgili gençler, bugün Adıyaman'a aynı zamanda teşekkür borcumuzu ödemek için geldik. Ülkemiz siyaseti açısından bir dönüm noktasını teşkil eden on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Adıyaman bizleri çok güçlü bir şekilde bağrına bastı. on dört Mayıs'ta yüzde altmış altı oy oranıyla, yirmi sekiz Mayıs'ta ise yüzde altmış dokuz gibi rekor oyla şahsımıza destek veren Adıyaman'a en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Gençler, Kandil'den Pensilvanya'sına terör elebaşlarının tüm göçleriyle asıldığı bu kritik seçimlerde Adıyamanlı kardeşlerimiz geleceklerine sahip çıktı. Adıyaman altılı masa denilen proje yapının ve Cumhurbaşkanı adaylarının yalan ve bühtan siyasetine fırsat vermedi. Adıyaman halkı acılarını istismar ederek iktidar rüyası gören fırsatçılara müsaade etmedi. Bunların oyunlarına gelmedi. Bugün şöyle son sekiz ayda yaşananlara baktığımızda Adıyaman'ın nasıl doğru, isabetli ve basiretli bir tercih yaptığını çok net görebiliyoruz. Türkiye'nin sonu felaketle bitebilecek çok büyük bir uçurumun kenarından döndüğü gün geçtikçe daha iyi anlaşılıyor. Beraber aylarca yol yürüdükleri, yere göğe sığdıramadıkları on üçüncü Cumhurbaşkanımız diyerek aylarca millete reklamını yaptırdıkları zatın bugün adının anılmasına dahi tahammül edemiyorlar. Seçim yenilgisinin tüm faturasını bir kişiye kestiler. Sanki kendilerinin hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi pişkince yollarına devam ettiler. Bununla da kalmadılar. Cumhurbaşkanı adaylarının yanında yöresinde kim varsa tekmili birden hepsini siyasetten diskalifiye ettiler. Dikkat edin, on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin üzerinden sekiz ay geçti. Ama C H P ve eski ortakları arasındaki kavganın, gürültünün arkası hiç kesilmedi. Her gün yeni bir skandala uyanıyor. Özellikle C H P'li vatandaşlarımızın umutlarını kıran bir Bizans oyununa şahit oluyoruz.
İşte Adıyaman tüm propagandaya rağmen on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerindeki ferasetli tavrıyla buna dur demiştir. Adıyamanlı kardeşlerimiz sadece kendi istikballerini değil, aynı zamanda seksen beş milyonun geleceğini de kurtardı. Bunun yanında Türkiye'ye hizmetle ve eserle geçecek altın değerinde bir beş yıl daha kazandırdınız. Rabbim hepinizden, tüm Adıyaman halkından razı olsun diyorum. Siz bize sahip çıktınız. Desteğinizi, duanızı bizden esirgemediniz. İnşallah biz de sizleri çaresiz, sahipsiz, boynu bükük bırakmayacağız. Cumhur İttifakı olarak sizlerin umutlarını asla boşa çıkarmayacağız. Devletimizin tüm imkanlarını epeyce zorlama pahasına da olsa depremzede şehirlerimizi en kısa sürede yeniden ayağa kaldıracağız. Şunu çok açık ve net ifade etmek isterim. Muhalefetin ne yaptığını, ne söylediğini, üç kuruşluk menfaatleri için hangi yalanlara sarıldıklarını biz asla önemsemiyoruz. Bunlara cevap vermek için sarf ettiğimiz her nefesi ziyan olarak görüyoruz. Eskisi yenisi ve sütre gerisinden idare nedeniyle C H P yönetiminin ülkenin ve milletin sorunlarına çözüm üretmek gibi bir derdi yoktur. Bunlar siyasi kariyer peşinde koşan kifayetsiz muhterislerdir. Milletimiz de bunların tinetini, kıratını, fikrini ve zikrini çok iyi biliyor. Bunun için biz sadece ve sadece işimize odaklanıyoruz. Depremzedelerimizin dertlerine nasıl en kısa sürede derman oluruz buna bakıyoruz. Asrın felaketini yaşamış şehirlerimizi nasıl imar ve ihya ederiz buna kafa yoruyoruz. İşçimizin, sanayicimizin, emeklimizin, esnafımızın, tüccarımızın, çiftçimizin sıkıntılarını nasıl çözeriz? Bununla uğraşıyoruz.
Etrafı adeta ateş çemberiyle çevrili ülkemizi nasıl sahili selamete çıkarırız? Bunun endişesini taşıyoruz. Son dönemde üzerimize salınan terör örgütlerinin başını nasıl ezeriz? Bunun mücadelesini veriyoruz. Bizim gündemimizde milletimizi hedefleri ve hayalleriyle buluşturmak var. Bizim gündemimizde ülkemizi bölgesel ve küresel krizlerin çözümünde anahtar konuma getirmek var. Bizim gündemimizde Türkiye yüzyılının en kısa sürede inşası var. Bizim gündemimizde vatandaşımızın canını yakan enflasyon ve hayat pahalılığıyla mücadele var. Bizim gündemimizde Türkiye'yi ekonomide, savunmada, diplomaside, sağlıkta, ticarette, turizmde ve diğer alanlarda lider ülke yapmak var. Bunun dışında bir saikle hareket etmeyi kendimize zül sayıyoruz. Biz muhalefet gibi laf üstüne laf koymanın, yalanla, iftira ile, çarpıtmayla siyasetteki başarısızlıkları örtmenin hevesinde değiliz. Biz iş yapmanın, hizmet etmenin, eser ortaya koymanın, Adıyamanlı kardeşlerimizle birlikte seksen beş milyonun dertlerine derman olmanın peşindeyiz. Nitekim şehrimizin çok önemli bir ihtiyacını karşılayacak olan Adıyaman Çelikhan yolunun ihalesini on üç Mart tarihinde yapıyoruz. Ne diyor hikmet erbabı? Kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Evet, biz de geride hayır duasıyla anılacak eserler bırakmanın derdindeyiz. Rabbim son nefesimize kadar bu niyet üzerine çalışmayı, bu niyet üzerine yürümeyi bizlere nasip eylesin diyorum. Sevgili Adıyamanlar, çok değerli dava arkadaşlarım, on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle elde ettiğimiz avantajı inşallah otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinde büyük bir zafer kazanarak taçlandıracağız. otuz bir Mart'a hazır mıyız?
Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? otuz bir Mart'ta Adıyaman'ın merkez ve ilçelerinde gümbür gümbür sandıkları patlatarak gelmeye var mıyız? AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak hazırlıklarımızı çok önceden yaptık. Şehirlerimizin sorunlarına dair çözüm önerilerimizi netleştirdik. Hangi ilimizin neye ihtiyacı olduğunu doğru tespit ederek buna göre plan ve projelerimizi tek tek belirledik. otuz Ocak tarihinde Ankara'da düzenlediğimiz coşkulu bir programla seçim beyannamemizi kamuoyumuzla paylaştık. Sadece sorunlara odaklanan değil, aynı zamanda şehirlerimizi Türkiye yüzyılına hazırlayacak vizyoner projelerle milletimizin huzuruna çıktık. Beyannamemiz sekiz bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm AK Parti'nin yerel yönetim vizyonu. İkinci bölüm katılımcılık, şeffaflık ve hesap verebilirlik. Üçüncü bölüm dirençli şehirler. Dördüncü bölüm Türkiye yüzyılında şehir ve çevre. Beşinci bölüm toplumsal refah, öncelikli şehir ekonomileri. Altıncı bölüm için at pazarlığına çevirenlerle ülkeyi hizmet için didinenleri ayıracak, iradesini tapulu mülkü gibi gören kibir abidelerini siyasetten inşallah tasfiye edecektir. Eski Türkiye'nin kirli pazarlıklarını yeniden anlatmak isteyenlere hak ettikleri şekilde siyaset arşivinin tozlu raflarındaki yerlerini alacaklardır. Şimdi hanımefendiler, gençler, hazır mısınız? Kapısı çalınmadık ev bırakmayacağız. Hazır mıyız? Ben sizlere inanıyorum. Öyleyse otuz bir Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazır mıyız? otuz bir Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirleri için kararlı mıyız? otuz bir Mart'ta Türkiye Yüzyılı şehirlerimizi gerçek belediyecilikle taçlandırıyor muyuz? Bunun için seçim gününe kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Büyük ve güçlü Türkiye vizyonumuza sıkı sıkıya sahip çıkmaya var mıyız? Maşallah. Barekallah. Seçim zaferimiz şimdiden kutlu ve mübarek olsun.
Kardeşlerim, milletin kantarına çıkmamıza sadece elli iki gün kaldı. İnşallah elli iki gün sonra hep birlikte sandığa giderek gerçek belediyecilik için oylarımızı kullanacağız. Şehirlerimizin her anında hep yanında olacak adaylara oylarımızı vereceğiz. Adıyaman'ın tercihinin yine AK Parti'den ve Cumhur İttifakı'ndan yana olacağına inanıyorum. Sizlerden, evet, şimdi davet ediyorum. Ziya Bey, buyurun. Sizlerden merkezde Ziya Polat kardeşime çok güçlü bir destek bekliyorum. Aynı şekilde ilçelerimizde de adaylarımıza sahip çıkacağınızdan şüphe etmiyorum. Şimdi ilçe belediye başkan adaylarımızın tanıtımına geçiyorum. Besni Belediye Başkan adayımız Reşit Alkan.
Bir belediye hayal edin vatandaşını
Besni Reşit Alkan.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her
Çelikhan Belediye Başkan adayımız Mustafa Bulut.
Çelikhan Mustafa Bulut.
şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız.
Gerger Belediye Başkan adayımız Erkan Aksoy.
Gerger Erkan Aksoy.
Gölbaşı Belediye Başkan adayımız Hakan Toydaş.
Gölbaşı Hakan Toydaş.
Kendinden keyfinden vazgeçen,
Kahta Belediye Başkan adayımız Mehmet Can Hallaç.
Kahta Mehmet Can Hallaç.
gönül işi, bu bir yürek işi.
Samsat Belediye Başkan adayımız Halil Fırat.
Köşene
Samsat Halil Fırat.
ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye
Sincik Belediye Başkan adayımız Mehmet Korkut.
şehir talibiz, hazırız ve kararlıyız.
Sincik Mehmet Korkut.
Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Tut Belediye Başkan adayımız Ercan Öncebe.
Tut Ercan Öncebe.
Sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve
Şimdi, şimdi yalnızca belediye başkan adaylarımızı sahneye davet ediyoruz. Hızlı bir şekilde lütfen.
hazırız ve kararlıyız.
Evet, dedik ya, Recep Tayyip Erdoğan söz verirse yapar. İşte söz verdi. Bugün Kahta'ya gideceğiz, Sincik'e gideceğiz.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını
İşte milletimizin hizmetkarı, işte hazırız, kararlıyız diyen Adıyaman Belediye Başkan adaylarımız.
Bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti.
Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Evet, değerli hemşehrilerimiz, programımız burada sona erdi.
O
Teşrif eden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Ne diyoruz?
çalışıp
Durmak yok, yola devam.
kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye.
Evet, ne diyoruz? Hazırız, kararlıyız.
Durmadan her köşene
Türkiye yüzyılı şehirleri için hazırız, kararlıyız.
o eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye. Hazırız ve kararlıyız. Hazırız ve kararlıyız.
Belde belediye başkanlarımızı sahneye alalım lütfen. Belde belediye başkanlarımız Cumhurbaşkanımızın sağ ve soluna geçsinler fotoğraf için. Evet, sadece belde belediye başkanlarımız, belediye başkan adaylarımız lütfen. Evet, belde belediye başkan adaylarımızın dışındaki misafirlerimizi biraz geride tutmak istiyoruz.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu Sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.